Merhaba sevgili izleyenler. Bahçe Düziçi arasında bir trafik kazası gerçekleşti. İki tane tır bariyerlere girdi. Şu an burası Bahçe'den Düziçi istikametinde olan bir bölge. Şöyle gösterelim. Şu an Bahçe istikametine, Düziçi istikametine geçerken bir trafik kazası otobanda. Gelen sürücülerimiz dikkat ederse iyi olur. Şöyle tırları da size göstereyim. Şu an Bahçe istikametinden Düziçi istikametine gelen noktada iki tır şöyle bariyerlere girmiş. Bahçe istikametine, Düziçi istikametine gelecek olan sürücülerin bölge. Şöyle göstereyim. Evet. İki tır şöyle yan yana. Şu an kurtarıcı ekipler de burada. Dediğimiz gibi bahçeden Düziçi'ne gelecek olan sürücülerin dikkat etmesi gerekmekte. Şu an yol trafiğe açık. Şöyle gösterelim tekrardan. Diğer yol trafiğe açık dediğimiz gibi. Hava yağışlı. Sürücülerimizin biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Şu an yolu gösteriyorum. Arkadaşlar, iki tır bariyerlere girdi. Bariyerlere çarpmış. Şu an yaralı bilgisi elimize ulaşmadı ama umarız yaralı veya can kaybımız yoktur.
Şöyle yol trafik açık arkadaşlar, belirtmek istiyorum tekrardan. Şöyle size göstereyim. Hava yağışlı olduğu için yerler yağmurlu, kaygan. Biraz da yakıt dökülmüş burada. Biz de Anadolu Ajansı olarak olay yerine geldik. Şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Şöyle. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.